Bak şimdi niye arkadan?
Benim elimden kaçtı. Yusuf, her hafta bu filmi çevirmesek olmayacak ha. Her hafta aynı filmi çevirmesek olmayacak.
Bugün üç tane aynı ördeğe fişek attık bak. Yok iki tane.
Kardeşim. Allah burada.
Olsun garanti oluyor lan.
He he. Ha buradan çıkartayım da atayım sana. Gel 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 gel. Neredesin lan? Daha değil. Arkasına mı çıktı acaba? Sen de gir içeri de sen de bir sağ tarafa geç. Tam içine düştü ama. Tam içine düştü diyorum. Dışına çıktığını sanmıyorum. Buldun mu?
Yok. Yok da.
He.
Bunu da bırakırsak söverim.
Yok lan bu <laughs> komple gitti.
Buldum. Buldum.
Hayat hayattan kopardı kendini.
Bu her taraftan almış oğlum.
Bakayım.
Bu her taraf.
Bakayım. Güzel. Rast gelsin kardeşim.
Ya şey.